Selam, benim adım Калдасов Азамат. Ben Yüksek Kaplanbek Tarım Koleji'nde çalışıyorum. Bugün bölümün dersi çevre sorunları. Çevre sorunları bu, çevre kirliliğini, çevrede meydana gelen ve canlıların sağlığını, çevresel değerleri ve ekolojik dengeleri bozabilecek her türlü olumsuz etkidir. Çevre konunu met doğanın temel fiziksel unsurları olan hava, su ve toprak üzerinde olumsuz etkilerin oluşması ile ortaya çıkan ve canlı ögelerinin, öğelerin, öğelerin hayatı aktivitelerini olumsuz yönde etkileyen cansız çevre öğeleri üzerinde yapısal zararlar meydana getirgen ve niteliklerini bozan yabancı maddelerin hava, su ve toprağa yoğun bir şekilde karışmasına çevre kirliliği adı verilmektedir. Çevre kirliliği. Çevre kirliliği bu, gelişen teknolojinin yaşamımıza getirdiği konforun yanında bu gelişmelerin doğaya ve çevreye, çevreye, çevreye verdiği kirliliğin boyutu her geçen gün hızla artmaktadır. Çeşitli kaynaklardan çıkan radyoaktif katı sıvı ve gaz halindeki kirletici maddelerin hava, su ve toprakta yüksek oranda birikmesi çevre kirliliğinin oluşmasına neden olmaktadır. Çevre kirliliği denince akla ilk olarak canlı ve cansız organizmler, canlı ve cansız organizmler yaşam, yaşam alanını oluşturan üç ana unsur olan hava, su ve toprak üzerinde gerçekleşen bozulma gelmektedir. Aşırı ve bilinçsiz pestisit kullanımı hava kirliliğinde, çevre kirliliğinde, su kirliliğinde. Hava kirliliğinde canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve veya maddelerinin zararlar meydana getirgen havadaki yabancı maddelerin normalan üzerinde miktar ve yoğunluğuna ulaşmasıdır. Bu başka deyişle hava kirliliği, hava katı sıvı ve gaz şeklindeki yabancı maddelerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar verecek miktar, yoğunluk ve sürede, sürede atmosferde bulunmasıdır.
Çevre nedir? İçinde bulunduğumuz canlı, cansız tüm varlıkların birbirleri ile ilişkilerini içine alan ortama çevre denir. Çevrenin doğal yapısını ve bileşiminin bozulmasını, değişmesini ve böylece insanları olumsuz yönde etkilemesini çevre kirlenmesi olarak tanımlayabiliriz. Su kirliliği. Su yeryüzünde en yaygın öğedir. Su aynı zamanda yenilenebilir bir kaynaktır. Okyanustan buharlaşır, sonra yağmur biçiminde yeniden düşer ve ırmaklar aracılığıyla yeniden okyanuslara doğru akar. Bir bölümü de yeraltı su örtülerine süzülür. Su döngüsü denilen ve suyun litosfer, hidrosfer ve atmosfer arasındaki döngüsel hareketi dolayısıyla yeryüzündeki suyun kütlesel miktarı fazla değişmemektedir. Canlı yaşamı için temel öneme sahip olan su kirliliği halinde canlı yaşamına bir o kadar zarar vermektedir. Kirliliğine neden olan maddeler kirliliğin kaynağına göre değişmektedir. Su kirliliğini su kaynaklarının kullanılmasını bozacak, bozacak veya zarar verecek derecede niteliğini düşürecek biçimde suyun içerisinde organik, inorganik, radyoaktif ve biyolojik herhangi bir maddenin bulunmasıdır. Su kendine kirleten yabancı maddeleri içindeki bakteriler ve oksijen yardımıyla parçalayıp zararsız hale getirir. Ancak kirleten madde miktarının bu doğal mekanizmanın mekanizmanın gider gelirliği dozdan fazla olması durumunda zararlı olan kirlenme olayı ortaya çıkmaktadır. Su kirliliği denildiğinde aslında suda erimiş oksijenin azalması olayı anlaşılmaktadır. Toprak kirliliği toprak yaşamı, yaşamsal işlevi devam ettirebilmeleri bakımından Canlılar büyük bir öneme sahip olan doğa birleşmeleridir. Doğanın diğer birleşmelerinde olduğu gibi toprakta da kendi doğal ortamına yabancı maddeleri giderici bir yapı vardır. Ancak bu işlem için var olan kapasite sınırlıdır. Belli miktardaki yabancı maddeyi toprak isteyip isteyebilir. Bunun fazlası ise toprakta kirletici olarak kalır. Toprak kirlenmesi, insanın insanlara ve insanın doğa ile sürdürdüğü, sürdürdüğü ilişkiler sonucunda toprağın yaşayan denge içerisinde normal fiziksel, kimyasal, biyolojik ve jeolojik yapısında doğal kullanılma amaçlarına aykırı düşen değişmeleri, yıpranma, tükenme ve bozulmaların meydana gelmesidir. Toprak kirlenmesiyle yaşam alanı sınırların doğal bitki örtüsü ve canlı yaşamı da bu kirliliklerin doğrudan etkilenir. Küresel ısınma atmosferdeki gazlardan gelen güneş ışınlarının bir kısmının geçmesine olanak vermesi ve geri yansıtılan ise ısınmanın atmosferde tutulmasıyla yerkürenin beklenenden daha çok ısınmasına sera etkisi denir. Bu durumun sonucu ise yeryüzünün aşırı aşırı ısınmasına ve ortalama sıcaklığının artması olarak adlandırılır. Küresel ısınmadır. Bu durumun olumsuz sonuçları arasında buzulların erimesi, iklimlerin değişmesi, kara parçalarının su altında kalması, dünyanın bazı bölgeleri için buzul çağının geri gelmesi yer almaktadır. İklim bozukluğunun uzun zamandır kendisini dünyanın değişik coğrafyalarında aşırı yağışlar ve sel felaketleri olarak göstermeye başlamıştır. İklim değişikliklerinin diğer önemli bir sonucu da dünyadaki flora ve faunanın varlığının tehdit altında olmasıdır. İklim değişiklikleri pek çok bölgedeki bitki örtüsünün yapısını bozarak doğada telafi edilmesi güç zararlara yol açmaktadır.
Dikkatiniz için teşekkürler.